Üniversite T V ekranlarından merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugünkü konuğu Dijital Kurye Operasyon Müdürü İlhan Geyik bizlerle.
İlhan Geyik ben, bin dokuz yüz seksen altı Eskişehir doğumluyum. İlkokul, ortaokul, lise hayatımı orada bitirdikten sonra üniversite hayatımı Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Sinema Televizyon bölümünden mezun olarak bitirdim. İstanbul'da çeşitli şirketlerde çalıştıktan sonra operasyon tarafında, daha doğrusu lojistik tarafında biraz işler arttığını görünce orada bir fırsat yakaladığımızı gördük. Daha sonrasında oraya geçtim. Çeşitli firmalarda çalıştım. Çalıştıktan sonra da dijitalleşmenin önemini tekrardan gördükten sonra Dijital Kurye ailesine katıldım. Burada asıl yaptığımız şey mevzuatlara uygun olarak işte B T K, B D D K, E P D K, S P K gibi mevzuatlarımız var. Bu mevzuatları, bu yönetmeliklerin, sözleşmelerin nasıl imzalatılması gerektiğiyle ilgili bütün kuralları tek tek dijital kurye platformu üzerinden yapabiliyoruz. Bir yazılım firmasıyız aslında. Kuryeyi dijitalleştiriyoruz. Dijital bir dünyadayız. Bir yazılım firmasıyız ve kuryeleri dijitalleştirerek iş yapıyoruz. Dijital kurye ailesi olarak bizim kapımız herkese açık. Konuyla ilgili herkesi bilgilendirmek istiyoruz. Zaten bunun için dijital ekiplerimiz, dijital pazarlama ekiplerimiz zaten çalışıyor. E, yeni nesil imzalama süreci diyebiliriz biz buna. Yavaş yavaş Türkiye'deki herkesin alışacağı bir süreç.
Evet.
E, bu süreci herkesi dahil etmek istiyoruz ve herkesle de çalışmak isteriz.
Üniversite T V ekranlarından merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugünkü konuğu Dijital Kurye Operasyon Müdürü İlhan Geyik bizlerle. İlhan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz.
Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür ederiz.
İlhan Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, İlhan Geyik ben. bin dokuz yüz seksen altı Eskişehir doğumluyum. İlkokul, ortaokul, lise hayatımı orada bitirdikten sonra üniversite hayatımı Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Sinema Televizyon bölümünden mezun olarak bitirdim. Ee, sonrasında tabii biliyorsunuz artık iş hayatına atılmamız gerekiyordu. Sonrasında İstanbul'a gelişim. İstanbul'da çeşitli şirketlerde çalıştıktan sonra e, operasyon tarafında, daha doğrusu lojistik tarafında biraz e, işler arttığını görünce orada bir fırsat yakaladığımızı gördük. E, daha sonrasında oraya geçtim. E, çeşitli firmalarda çalıştım. Çalıştıktan sonra da artık e, dijitalleşmenin e, önemini tekrardan e, gördükten sonra e, dijital kurye ailesine katıldım.
Dijital kurye.
Evet.
Dijital kurye dediğimiz e, ne anlamalıyız? Hani kuryenin kendisi dijital değil herhalde. İşlemler dijital herhalde.
Evet, evet. Zaten herkes öyle söylüyor ilk etapta.
<laughs>
Dijital kurye, yani bir kurye yok herhalde, dijital bir şeyler yapacağız. Hayır. Tamamen yine e, kurye operasyonlarının seksen bir ilde olmuş olduğu bir iş yapıyoruz. E, burada asıl yaptığımız şey e, mevzuatlara uygun olarak işte B T K, B D D K, E P D K, S P K gibi mevzuatlarımız var. Bu mevzuatları, bu yönetmeliklerin e, sözleşmelerin nasıl imzalatılması gerektiğiyle ilgili bütün kuralları tek tek e, dijital kurye platformu üzerinden e, yapabiliyoruz.
Evet.
Bir yazılım firmasıyız aslında. E, burada hep şunu söylüyoruz, e, bütün müşterilerimizle de görüşürken, e, biz e, kuryeyi dijitalleştiriyoruz. Dijital bir dünyadayız, bir yazılım firmasıyız ve kuryeleri dijitalleştirerek iş yapıyoruz.
Evet, e, zaten teknolojinin de gelişmesiyle birlikte dijitalleşmek, e, mümkün, dijitalleşmemek daha doğrusu mümkün değil. E, dolayısıyla dediğim gibi hani kurye bile belki dijital olacak artık. Allah'tan o e, yüz yüze insan versiyonuyla karşımıza çıkıyor.
E, kesinlikle yani e, Türk halkını biliyorsunuz illa karşısında birinin olmasını istiyor.
<laughs>
Bir sıcaklık istiyorlar.
Evet ama bu çok önemli. Hani bir etkileşim istiyor.
Evet.
Tamamen de e, robotlaşmayalım istiyoruz yani.
Tabii ki de. Hı hı. Yani birisi olsun, biriyle karşılıklı yapalım e, diye bir süreci var e, Türk halkının.
Evet.
Fakat e, mevzuatlar da artık uzaktan müşteri edinimi yapabilirsiniz diyor işletmelere. E, bunlar bankalar, telekomünikasyon şirketleri, e, sermaye piyasasındaki kuruluşlarına tabi şirketler. E, uzaktan müşteri edinimi yapabiliyor. E, Know your customer deniyor buna. E, fakat e, tabii ki de yine hala e, illa mutlaka e, bir kurye yanımıza gelsin ve biz onunla beraber işlem yapalım diyen e, müşterilerimize de biz giderek işlemlerini gerçekleştiriyoruz.
Evet. Evet, yani yüz yüze iletişim çok etkili oluyor gerçekten.
Kesinlikle, kesinlikle.
İnsanlar o ilgiyi bekliyor. Ee, peki asıl amaç burada hani dijitalleşmek, e, evrak dönüyor ya aynı zamanda.
Evet.
E, kağıt e, müsrifliğinin önüne geçilmiş bir e, proje kapsamında mı ortaya çıktı bu?
Tabii bu bizim için gurur verici bir şey. E, sürdürülebilir bir e, teknolojiyi e, Türkiye'ye sunmak ve tamamen Türk mühendislerle sunmak gerçekten gurur verici. E, tabii bunlar da sayılara, rakamlara yansıyor. E, baktığınızda e, iki yüz bine yakın bir ağacın e, kurtulduğu bir senaryodan bahsediyoruz.
Evet.
E, ve bu da e, yine baktığımızda bir kişi e, yaklaşık olarak yetmiş kilograma yakın bir kağıt tüketimi yapıyor. Çok ciddi bir tüketim.
Evet.
E, biz bu tüketimlerin tamamen e, önüne geçip burada e, dijital ortamda bütün her şeyi dijital ortamlardan sunuculara aktararak sözleşmeleri oradan görebilecekleri tamamen e, mevzuatlara uygun olarak işler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
E, çok ciddi de burada bir e, e, ağaç israfını önledik diyebilirim sizlere.
Evet, aslında e, gayet güzel bir proje. Bu sizinle mi başladı ilk yoksa?
E, onu da anlatayım. E, dijital e, D D Tech çatısı altında e, dijital kurye olarak biz hizmet veriyoruz. E, bizim asıl çatı şirketimiz e, D D Tech'tir. Dijital Dönüşüm Teknolojileri ve e, Türkiye'nin ilk dijital dönüşüm ajansıdır. E, aslında baktığınızda biraz da e, oraya doğru bir e, konumuz gidebiliyor.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
Belki ilk değil ama e, çok daha fazla gündeme getirip, aktif hale getirip e, etkileşimi sağlayan belki de sizsinizdir gibi. Öyle, ben öyle anladım.
Diyebiliriz. Diyebiliriz. Kesinlikle diyebiliriz.
Evet, evet.
Bundan da gurur duyuyoruz.
Peki e, sorularım devamında gelecek ama Şimdi Radyo Televizyon Bölümü İletişim Fakültesi mezunusunuz.
Aha. Evet, evet.
Ee, şimdi çok da yabancı bir alan değil aslında.
Evet.
Hani bu geçiş hikayeniz nasıl oldu?
Radyo
Yani sistem mi sizi itti aslında oraya?
aslında evet, yani Türkiye'deki gerçeklere baktığımız zaman e, öyle. E, üniversiteyi bitirdikten sonra, Ege Üniversitesi'ni bitirdikten sonra tabii bir iş arayışı içerisine girdim. Öğrenciyken e, yine kendi mesleğimdeki işte dizilerin e, setlerinde çalışmaya başladım. Sonrasında İstanbul macerası, her e, üniversiteli gencin gelmesi gereken bir yer İstanbul.
<laughs> Evet.
E, oraya geldim e, ve bir işletmede aslında işime, işime başlamıştım. Fakat e, çok e, yoğun olması ve ailemin burada olmamasından kaynaklı olarak aslında biraz zorlandım. E, tabii e, sonra bir geri döndüm tekrar memleketime. Tekrar İstanbul'a geldim. İstanbul'a geldikten sonra da iş hayatında işte fırsatlara baktım. Yani e, en çok da söyleyeceğim şey aslında bu olacak. E, genç arkadaşlarım mutlaka fırsatları değerlendirsinler. E, nerede ne var mutlaka baksınlar. E, oradaki en büyük fırsat e-ticaretin de biraz gelişmesiyle lojistik kısmında bir fırsat gördüm. Ve hiç e, sorgulamadan e, bir e, lojistik firmasında, yani Türkiye'de hatırı sayılır bir lojistik firmasında işe başladım. E, tabii ondan sonrası buraya kadar uzandı ve burada artık operasyonda direkt seksen birin operasyonu yapacak boyuta geldim.
Çok güzel. Çok güzel. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bunu niçin sordum? Şimdi e, evet, herkes ilk başta bazen istediği bölümleri okumamış olabiliyorlar. Bazen ailenin yönlendirmesiyle ya da ne bileyim işte üniversite okuyayım da bir diploma olsun mantığıyla bakan öğrencilerimiz ve sevgili izleyicilerimiz de olabilir aralarında. Onun için hani fırsatları değerlendirmek dediniz ya, bu çok önemli bir cümle.
Kesinlikle.
Yani işte ben bu bölümü okudum, başka bölümde e, sektörel anlamda yer bulamam, iş yapamam ümitsizliğine kapılmadan fırsatları değerlendirsinler. Aslında kendi içlerindeki potansiyeli ortaya çıkarma şeyleri var, şansları var. Hani başka sektörlere geçiş yaparak.
Evet.
Tabii ki çok alakasız bölümlerden geçiş yapmak zor olabilir ama İletişim Fakültesi çok da alakasız değil. Zaten yakın bölüm. Onun için altını çizmek istedim.
Hı. Ya biz e, biz genç bir ekibiz.
Fırsatlar değerlendirilsin.
E, baktığımız zaman e, fırsatları değerlendirmiş olan kişilerin olduğu bir yapı aslında dijital kurye yapısı. Şimdi e, dijital kurye yapısı, yani dijital kuryenin ekibi, çalışanları gerçekten genç bir ekip. Yani baktığınız zaman yüzde yetmişi yirmi beş yaşın e, altında olan bir ekibimiz var. E, bizden yaşça tecrübeli olan e, abilerimizin ve yöneticilerimizin bize söylediği şey de şu. E, ekip olmayı iyi bilin, fırsatları iyi değerlendirin.
Evet.
Eğer iyi bir ekip olabiliyorsanız e, yapamayacağınız hiçbir şey yok ve buna inanın ve gerçekten ekibinize sırtınızı yaslayabilin. E, eğer böyle olduğu zaman e, hiçbir Yer karanlık kalmayacak. İlla bir şekilde bir ışık bulacaksınız ve orayı aydınlatacaksınız derler. Dijital kurye yapısına baktığınız zaman gerçekten öyle. Çok kısa süre içerisinde e, Türkiye'de e, net olarak herkesin duyacağı e, bir şirket konumuna geleceğimizi de net olarak size söyleyebilirim.
Evet, şu anda, e, o yolda da ilerlediğinizi görüyoruz. Dediğim gibi başarılarınız daim olsun. Hem, e, sizden sonraki gelen genç arkadaşlara, e, yol göstermiş, e, oluyorsunuz. E, sizden bir üst versiyondaki, e, tecrübeleri, e, tecrübeli olan insanların da size ışık tutuyorlar aslında. Siz ortada bir, e, turnike görevi yapmış oluyorsunuz.
Kesinlikle. Evet, biz biraz köprü oluyoruz.
Evet, köprü.
Yani kuşak olarak da aslında biraz köprü oluyoruz diyebilirim.
Yani turnike değil de köprü çok daha mantıklı oldu.
Evet, köprü, köprü oluyoruz.
Evet, köprü.
Çünkü bir tık altımız e, kuşak olarak bizden farklı. Bir tık üstümüz kuşak olarak bizden farklı. Ama o arada e, o e, hiçbir uçurum yok bu arada.
Evet.
Net söyleyebilirim size, hiçbir uçurum yok. Çok rahat bir şirkette çok rahat işler yapabiliyoruz. Onu net söyleyebilirim size. E, ve bundan çok memnunuz. Çok keyifli geçiyor günlerimiz. E, böyle.
Bu köprü olma, e, pozisyonu çok güzel gerçekten. Çünkü çatışmayı engelliyorsunuz. E, bilgi aktarımlarında çünkü, e, yaş farkı, şimdi yirmili yaşlardaki bir, e, genç çalışanımızla, e, altmış yaşındaki bir, e, tecrübeli, e, insanlarımız arasında bazen çatışma olabiliyor. Ama orada siz köprü görevini yaptığınız için çatışma değil de çok daha güzel bir ekip çalışması ortaya çıkıyor diye düşünüyorum.
Evet, aslında şunu söyleyeceğim. <laughs> Hatta gülerek söyleyeyim bunu size. Bizde hiç altmış yaşında çalışanımız yok. Ee, bizim yaş ortalamamız kırk beş kırk yedi ee, ve yirmiye kadar iniyor. Böyle bir, yani yirmi yedi yıllık bir skalada aslında çalışıyoruz.
Evet. Aa, çok güzel, genç beyin.
Bu, bu evet, gerçekten genç beyin ve yöneticilerimiz gençlere çok inanıyor, çok güveniyor ve her gitmiş olduğumuz üniversitede mutlaka gençlere bu fırsatları değerlendirin. Bir kapılarımız her zaman açık gençlere. Yani üniversitede okuyan bütün arkadaşlarımıza, bütün genç kardeşlerimize kapılarımız açık. Ne zaman isterlerse, dijital kuryeyi ne zaman dinlemek isterlerse, görmek isterlerse seve seve e, oradaki bütün her şeyi gösterebilecek boyuttayız.
Evet. Evet, ekranda sözünü almış oluyorlar zaten.
Mutlaka da isteriz. Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Peki, ben bir müşteri olarak size nasıl başvurmalıyım?
Seve seve.
Hangi, e, ihtiyaçlarım doğrultusunda, e, dijital kuryeye ihtiyacım vardır? Aslında bahsettiniz ama, e, nasıl başvuracağım size ya da sizi nasıl bulacağım?
E, öncelikle e, kontrat süreci olan bütün e, işletmeler, yani sözleşme yapan bütün işletmeler bize başvurabilirler. E, bazı mevzuatlar var. İlk başta söylediğim gibi B T K, B D D K, E P D K ve S P K gibi.
Hı hı.
Bu mevzuatlara uygun olarak e, uygun olarak hareket eden bir platform olduğu için dijital kurye, bu e, kurumlar, yani bu mevzuata uygun olan kurumların hepsi bize başvurabilirler.
Ha, kurumsal başvuru, bireysel başvuru yapma durumumuz olabilir mi?
Yapılabilir, yapılabilir. Tabii ki de bireysel bir başvuru da yapabilirsiniz. Bir kira kontratınız vardır. Kira kontratını e, Ankara'dasınızdır ama İstanbul'da yaptırmak zorundasınızdır. E, İstanbul'daki kişiye dijital bir kurye göndererek orada imzasını alıp aynı an itibariyle imzalanmış olan evrak sizin tarafınıza teslimi gerçekleştirilir.
Hı hı. E peki şey soracağım size. Bunu normal kurye de yapıyor aslında. Hani e, e, devlet kurumları tarafından işte bir tebligat gelebiliyor ya da ne bileyim birebir kişiye teslim edilmesi gereken bir evrak oluyor.
Hı hı.
Hı hı. Bunu normal herhangi bir kargonun kuryesi de getiriyor. O sizi e, kargo, şey, kargo kuryesinden ayıran o ince bir çizgi var mutlaka. O nedir?
Kesinlikle var. Kesinlikle var. E, aslında ismimizdeki ismimizin başı dijital olması. E, dijital bir platformda işlemlerin tamamen yapıldığı. En önemli şey aslında şu, bunu kesinlikle söylemeden geçemeyeceğim. Kişisel Verileri Koruma Kanunu, K V K K.
Ha, evet, bu çok önemli.
Evet, K V K K'ya tam uyumlu çalışan bir platformdan söz ediyoruz baktığınızda. E, kişiye gidiyoruz. Gittikten sonra e, bir açık rıza metni imza atıyoruz. Çünkü işitsel, görsel ve biyometrik verilerini alabiliyoruz. E, bunlarla ilgili bir açık rızasını alıyoruz. Açık rızadan sonra kişinin o kişiyle imza atılacağına dair bir kimlik doğrulaması gerçekleştiriyoruz ki bu kimlik doğrulaması tamamen devletin istemiş olduğu, e, devletin kimlik paylaşım sistemlerine giderek almış olduğumuz ve anlık olarak vermiş olduğumuz bir şey. Ve sonrasında da yine mevzuatların bize istemiş olduğu sıraya, silsileye göre de bütün işleri yaptıktan sonra imzalatıyoruz. İmza, e, kargo firmalarından bizi ayıran ya da diğer kurye firmalarından ayıran asıl özellik tamamen kağıtsız, kağıtsız ortamda olması. Herhangi bir kağıt kullanmıyoruz. Bu bizim için çok önemli.
Evet. Şey, tablet üzerinden e, imzalarak.
Evet, bir, bir, bir tabletimiz var ve bazı imzalama prosedürleri var. Ona göre gidiyoruz ve imzalarını gerçekleştiriyoruz.
Evet. Şimdi maalesef zaten dediğimiz gibi teknolojinin gelişmesiyle birlikte ve dijital ortama geçmekle birlikte acaba nerelere imza atıyoruz, hangi e, metni okumadan tik yapıyoruz? Çünkü en ufak bir e, alışveriş sitelerinde bir şey yaptığımızda e, işte o metni okumadan sizi e, arka şeye geçirmiyor, e, alana, platforma geçirmiyor.
Evet, evet.
Doğal olarak o hep, metnin hepsini okumuyoruz, imzalıyoruz ya. Umarım başımızda çok sıkıntıya girmez.
Aslında şöyle, biz de onu çözmek adına bir şey daha yaptık. Burada çok teknik bir bilgi değil ama size paylaşmak isterim. Biz bir gün öncesinden mutlaka müşterimize imzalayacağı evrağı gönderiyoruz.
İşte e, çok yerinde bir şey oldu aslında, konu oldu ve soru oldu. Hani biz bakmadan imzalıyoruz ya, neyi imzaladığımızı bilmiyoruz. En azından e, bir döküm olduğunda kağıt döneminde e, bakardık, hani uzun da olsa şöyle bir göz gezdirdik. Ama dijitalde bunu çok fazla zaman da ayırmıyoruz. Böyle pıt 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 hepsini imzalıyoruz. Siz onu dijital olarak bir gün öncesinden müşteriye gönderiyorsunuz, sonrasında imzalatıyorsunuz.
Müşterimiz, evet, evet müşterimizin direkt cep telefonuna bir link gönderiyoruz.
Bu da çok önemli. Evet.
O linkle okumasını sağlıyoruz. Ve kendisi çok rahat bir ortamda okuyabilir. Okuduktan sonra randevusunu almasını istiyoruz. Eğer bir adres değişikliği yapmak isterse adres değişikliğini yaptırıyoruz.
Evet.
Sonra mutlaka o müşteriye ulaşmak zorundayız. Biz doğru kişiyle işlem yapmak istiyoruz. Biz fraudun önüne geçmek istiyoruz ki e, bu zamana kadar dijital kuryenin e, yapmış olduğu bütün doğrulamalarda yüzde üçlük bir fraudu önledik.
Evet.
Ciddi bir rakam yüzde üçlük bir fraud. Yani kişinin kimliği doğru bir kimlik değil.
Evet.
Karşımızdaki kişi bize başvuru yapan kişi değil. Ya bu, bu fraudlar,
Her şey, e, yani yalan mı diyelim, ne diyelim, hayal mi diyelim, sahtecilik, evet.
evet, sahtecilik. Evet, evet.
Evet.
Sahteciliğin önüne geçmek için e, çok meziyetli bir platform. Çok meziyeti var bununla ilgili.
Evet.
Ve sonrasında herhangi bir hukuksal bir boyutta taşınırsa bir sözleşme, orada da bütün e, hakim, tabii ki de, tabii ki de hakim, savcı bizden ne isterse istesin bunların hepsini verebilecek boyuttayız.
Muhatap olarak alacak kişi siz oluyorsunuz.
Bütün log kayıtlarına kadar verebiliriz.
Evet.
Yazılım böyle bir şey.
Evet.
Yazılımda her şeyi verebilirsiniz.
Yani her sistemin bir açığı var. Evet, yüzde birlik bir ihtimal de olsa bir açığı var ama dediğimiz gibi her yerde T C'miz var, her yerde bir imzamız var. Kolaylıkla e, sahtecilik işlemleri yapılabiliyor. E, umarım hiç kimsenin başına gelmeden e, işlerini hallederler.
Tabii bir de sahtecilikten bahsetmişken, fraud'dan bahsetmişken aslında şunu da geçemeyeceğim. E, sahadaki kuryelerimiz e, tamamen eğitim almış kuryeler.
Evet.
Yani ve bununla, bununla ilgili bir sertifikasyon programından geçiyorlar.
Nereden alıyorlar eğitimi?
E, Boğaziçi Üniversitesi'nin BUYEM, e, Yaşam Boyu Te, e, Yaşam Boyu Atölyesi diye bir atölyesi var. E, burada alıyorlar. Aslında BUYEM diyelim buna. E, BUYEM'de alıyorlar. E, biz şöyle bir şey yapıyoruz. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki hocalarımızdan e, teknik bir e, eğitimle ilgili bir e, video kaydı alıyoruz. Video kaydını e, bizimle çalışacak olan kuryelere atıyoruz.
Evet.
Atamasını gerçekleştiriyoruz. Atadıktan sonra bunların hepsini e, girmelerini, dinlemelerini istiyoruz ve sonrasında bir sınava tabi tutuyoruz. Bu sınava tabi tuttuktan sonra eğer başarılı olarak geçerlerse ben veya ekibim tarafından teknik bir eğitimi alıyoruz. Bu teknik eğitimi de verdikten sonra sahada artık bizim işimizi yapabilir boyuta geliyor ve sertifikasyon programını başarıyla geçtikten sonra sertifikasını kendisine teslim ediyoruz. Ve bunu E-Devleti'ne yüklüyoruz. Yine tamamen dijital ortamda yapıyoruz bunu.
Dijital ortamda. <laughs>
Ee, her şeyimiz aslında dijital. Kart vizitimizden tutun, e, kullanmış olduğumuz bütün kendi iç, iç yapımızda kullandığımız her şey dijital. Kağıdı tamamen sıfıra indirmiş durumdayız diyebilirim size.
Evet, burada e, ciddi anlamda bir tasarruf var zaten.
Kesinlikle.
E, keşke, aslında keşke de demeyelim, tamamen dijitale geçmek beni biraz korkutuyor gibi. Bir keşke de diyemedim bir anda.
E, bu e, vatandaşlarımızda da maalesef böyle bir durum söz konusu.
<laughs> Evet.
E, yine evet biraz e, yine daha öncesinde hep kağıtla e, bu süreci yapmış olan vatandaşlarımız ya kağıt olsun ben kağıda imza atayım dediklerinde işte burada aslında bizim kuryemizin almış olduğu eğitim direkt ön plana çıkıyor.
Onlardan biriyim mesela.
Kuryemiz orada hemen bakın böyle böyle bir durumda sizin yerinize bir başkası imza atabilir.
Hı hı.
E, bir fraudla karşılaşabilirsiniz. Veya eksik bir evrak olur veya farklı bir evrak gelebilir. Veya burada sizin direkt kimliğinizin fotoğrafı çekiliyor. Böyle bir durumda siz bu farklı yerlerde kullanılabilir deyip orada tamamen e, müşteriyi yumuşatarak teknolojik yapıda, bakın ben size tabletimi gösterebilirim.
Evet.
Tabletimde sizin hiçbir şeyinizi görmüyorum. Cep telefonunuzu dahi görmüyorum. E, bu işlemlerin hepsini tamamen dijital ortamda yapıyorum. Bakın siz açtığınız zaman açılabiliyor.
Ve bir silsile var burada. Bunu yapmadan bunu yapamıyorum gördüğünüz gibi değil. Orada rahatlatıyorlar e, müşteri ve bununla ilgili çok hızlı bir şekilde imzalarını aldıktan sonra işlemler bitiyor. Tabii bunu oyun gibi yapan da oluyor. Hani saçını tarıyor, bir güzel görüneyim falan diyen e, müşterilerimiz de oluyor. Biz bu, bundan dolayı çok e, rahatız. Tamamen kurallara uygun olarak hareket ediyoruz. Vatandaşlarımız da evet yeni gelen bu teknolojiye yavaş yavaş alışıp e, sonrasında artık daha rahat işlem yapabileceklerini bilecekler.
Evet. Eee, nelere alışılmıyor ki? Evet, ona da alışıyoruz ama yani insan yine de böyle dokunarak bir iletişim vardır ya, bir dokunmak ister, bir şey yapmak ister ama zamanla, eee, asimile de oluyoruz zaten.
Evet.
Olduk da ilerliyoruz.
Biz tableti veriyoruz onlara.
Evet, aynen.
Tableti veriyoruz. Bu sefer tabletin kalemini veriyoruz. Buyurun. İşlem yapabilirsiniz.
Şeyi, tableti güvensiz, hani dijital ortamı güvensiz olarak algılama yön şeyi var ya, algısı var ya insanlarda, onun için de sordum aslında. Hani kağıtta bir göreyim, bakayım ne yazıyor vesaire falan deyip ona bir garantici gözle bakıyor ya.
Hı hı. Yine bakabilir. Yine bakabiliyor.
Tablette de gösteriyorsunuz değil mi teker teker?
Tabii tabii tabii. O büyütüp küçültebilir. Aynı cep telefonu gibi düşünün. Büyütüp küçültebilir. Orada bakabilir. Daha öncesinden dediğim gibi bunu lütfen atlamayalım. Bir gün öncesinden de göndermiştik. Oradan da kendisi zaten bakmışsa karşılaştırabilir.
Evet.
Bunların hepsinde biz gerçekten o anda imzacı olan müşterinin bütün rahatlığını sağlamak istiyoruz. İyice bir rahatladıktan sonra bu işlemleri yapsın.
Evet.
Zaten şöyle bir ısrarcılığımız da olmuyor. Biz daha sonra size tekrar gelebiliriz. İşte müşteri hizmetlerini arayabilirsiniz. İsterseniz bilgi alın. Bilgiden sonra biz tekrar gelelim dediğimizde e, çoğu
Bir direnç göstermez artık yani çünkü gerekli bilgiyi de verdiniz, işte kurye de gerekli aydınlatmayı da yaptı.
evet.
Ee, aynı zamanda burada e, evet gelenekçi bir yapıya sahibiz ya, bazı şeylerde kırılma noktasında biraz direnç gösterebiliyoruz.
Evet.
Orada aslında e, yeni nesil hizmet e, bu e, farkındalık yaratıyor.
Kesinlikle.
İnsanların gelenekçi yapıdan e, dijital ortama geçişinde inanılmaz derecede farkındalık da yaratıyor. Burası da çok önemliydi. Şimdi şöyle bir aslında toparlamadan önce hedefleriniz var mı? Bir projeniz var mı? Onu da hemen sorayım, sonra bir toparlayacağız.
Kişisel olarak hedeflerimden bahsedecek, bahsedecek olursak e, tabii ki de var. E, yani e, aslında en büyük e, idealim e, bir evladım var. E, onunla çok e, evet onunla çok iyi yerlere gelmek, onunla beraber çok iyi ülkeler gezmek e, en büyük ideallerimden birisi.
Allah bağışlasın.
Ama dijital kurye olarak, yani şirketim olarak soruyorsanız gerçekten global açılmak.
İnşallah.
Yani sadece bu işi Türkiye'de yapmak değil, dünya çapına götürmek. Götürebilecek altyapıya sahip misiniz? Kesinlikle sahibiz. E, bunlar için Türk mühendislere güveniyor musunuz? Kesinlikle güveniyoruz. E, ve bunun için bir altyapınız var mı? Kesinlikle var.
Evet.
E, biz dijital kuryeyi global açacağız. Gerçekten global açacağız.
Ee, siz kendi dijital kurye bir firma olarak e, arka planda bir argesi var bunun belli ki.
Evet.
Mühendislerle beraber çalışıyorsunuz.
Tabii ki de.
E, Kendi bünyenizdeki çalışanlar mı yoksa başka firmalarla iş ortaklığı yaparak mı ilerletiyorsunuz? Bu da e, merak ettim.
E, çok güzel soru. Çok teşekkür ederim. E, tamamen kendi bünyemizdeki Türk mühendislerle yapıyoruz. Bizim e, bir Üsküdar'da, yani Altunizade'de olmak üzere asıl yerimiz Bilişim Vadisi. Yani baktığınız zaman bütün Türkiye'deki teknolojik altyapıların yapılmış olduğu yer Gebze'dedir. E, Bilişim Vadisi'nde yerimiz var ve üç tane projemiz, bunlardan bir tanesi zaten dijital kurye, devlet tarafından kabul edilmiş bir projedir.
Evet.
E, kırk plus üzerinde bir yazılımcımız var. Bu yazılımcıların yapmış olduğu işleri burada rahatlıkla sizlere sergileyip konuşabiliyoruz. Onun için hepsine çok teşekkür ediyorum.
Evet. E, kamudan da o zaman ciddi anlamda sizinle çalışma e, şeyleri var, durumları var. Şu an çalışıyorsunuzdur zaten. Evet. Peki şöyle e, İlhan Bey, toparlamamız gerekirse hem özellikle sevgili izleyicilerimize, e, öğrenci arkadaşlarımıza e, ya da e, bu işle ilgilenmek isteyen kim olursa olsun onlara tavsiyeleriniz, e, vereceğiniz fikirler muhakkak ki vardır ayrıca. Şöyle kısaca sizden alabilir miyiz?
Onun öncesinde son kez bir şey daha söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Bizim için kadın istihdamı çok önemli.
Aa evet, ben hep böyle kadınları vurgulamak istiyorum ama onu nasıl atladık şu an?
Kadın istihdamını
<laughs>
kadın istihdamı çok önemli. Kendi operasyon ekiplerimde olmak üzere şu anda sahada çalışan kuryelerimde e, kadın istihdamını mutlaka mutlaka ön planda tutuyoruz. Ve bunu daha çok arttırmak istiyoruz. Onun için e, hem öğrenci kardeşlerime hem e, bizi dinleyen izleyicilere mutlaka e, kadın istihdamının bizde çok ön planda olduğunu, bizde çalışmak isteyenlerin bize bir şekilde ulaşmasını mutlaka istiyorum. Ee, öğrenci kardeşlerimle yapacağımız çok çok daha güzel projeler var. E, dijital kurye kendini büyüttükçe e, crowdsourcing, yani e, kalabalıktan e, bir iş gücü yaratma e, fikrindeyiz. Ve burada e, öğrenci kardeşlerimizi kullanmak istiyoruz.
Evet.
Öğrenci kardeşimiz işini bitirir, daha doğrusu dersini bitirir. Dersini bitirdikten sonra iki üç saatlik bir e, zamanı vardır ve atıyorum ki bir Beşiktaş bölgesindedir. Beşiktaş bölgesindeki işleri kendi üzerine alıp cep telefonundan kendi üzerine alır. Tamamen güvenlikli bir şekilde bir yazılım diliyle aldıktan sonra müşterilere gidip oradaki sözleşme süreçlerini yapar, imzasını alır ve kendisine bizim tarafımızdan bir destek olabilme adına bir ücret yatırılır. Biz bunu istiyoruz. Bunu yap, bunu yapma fikrimiz çok çok ön planda şu anda ve bunu kesinlikle, evet kesinlikle tamamen onlarla bu işleri yapmak istiyoruz.
Öğrenci yatırıyorsunuz değil mi? Hı hı.
Tabii bununla ilgili bazı prosedürler var. Onları şu anda e, nasıl yapmamız gerektiğiyle ilgili görüşmelerimiz var.
Hı hı.
E, bunlardan sonra kesinlikle öğrenci, öğrenci kardeşlerimize de bir yardımda, bir destek olmak istiyor dijital kurye.
Ne kadar güzel. Yani bu da bir proje kapsamında zaten. Hem öğrenciler okuyacaklar hem de e, yabancı olmadıkları, e, rahatlıkla e, işlerini devam ettirebileceği bir dijital ortamda.
Evet, evet.
Çünkü herkesin dijitalle bir etkileşimi var. Yani sosyal medyada olup da dijitalliği bilmiyorum diyen bir öğrenci, e, yani hatta yaş seviyesi işte ellinin üstünde olanlar bile bazen çok bizden daha pratik kullanabiliyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, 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 evet.
Hem sosyal medyayı hem de dijitalliği. Onun için hem okuyacaklar hem de sizden iş yaptıkları için bir katkı da alacaklar.
Hı hı, hı.
Güzel bir projeymiş gerçekten. İlhan Bey,
Bunu istiyoruz. Son olarak toparlayayım.
<laughs> yani gerçekten güzel bilgiler de aktardınız. Ama maalesef bir şöyle bir toparlama durumumuz oldu ya.
Tamam, tamam.
Belki devamını başka bir programda da getiririz.
Tabii seve seve getiririz.
Yani çünkü bilgiler hem yeni hem de sürekli üzerine katarak anlatacağınız şeyler çok daha fazla.
So Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Yenilikçi bir yapıya sahip çünkü dijital ortamı.
Hı hı, kesinlikle. Evet.
Onları da ilerleyen zamanda sizden tekrar bir daha alırız.
Tabii son kez ben e, toparlayayım e, hem e, üniversiteli kardeşlerime hem biz dinleyen izleyiciler için.
Evet.
E, dijital kurye ailesi olarak bizim kapımız herkese açık. E, biz bu konuyla ilgili herkesi bilgilendirmek istiyoruz.
Güzel.
Zaten bunun için dijital ekiplerimiz, dijital pazarlama ekiplerimiz zaten çalışıyor. E, çok e, yeni, yeni nesil, bu, bu arada benim çok hoşuma gitti. E, yeni nesil imzalama e, süreci diyebiliriz biz buna. E, evet, yeni nesil bir imzalama süreci. E, yavaş yavaş Türkiye'deki herkesin e, alışacağı bir süreç. E, bu süreci herkesi dahil etmek istiyoruz.
Evet. İnşallah.
E, ve herkesle de çalışmak isteriz. E, söyleyeceklerim bu kadar benim.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
E, ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Rica ederim.
İnşallah başka bir programda tekrar bir daha görüşeceğiz sizlerle.
Teşekkür ederim. Umarım, umarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler, sağ olun.
Saygılar, sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın.